Günaydın, herkese merhaba. Bugün farklı bir gün. <laughs> Çünkü okula gidiyoruz. Yani okula gitmiştik zaten kayda ama ilk defa derslere gireceğiz. Derslerimiz başladı. Hazırlandık. Şu an saat burada yedi kırk beş. Benim ilk dersim dokuz çeyrek ama Emrecan'ın on birde.
O on bir aynen.
Ama benim de erken geliyor çünkü ayrı ayrı gitmeyelim dedik. Zaten daha yolları bilmiyoruz. Zaten görmüşsünüzdür videoyu falan, bayağı kaybolduk. Umarım bu sefer güzel gideceğiz. dokuzu çeyrek geçe, yani bir buçuk saat falan vaktimiz olacak. Eğer şimdi çıkarsak. Emrecan'ı bekliyorum.
Hazırım.
Hadi bakalım. Çıkalım. Ev şu an birazcık karanlık.
Çıkalım.
Burada daha saat erken olduğu için. Emrecan'ı bekliyorum. Umarım güzel bir gün olur. Günümüz de güzel geçer. Birazcık gerginim. <laughs> Bakalım ilk dersten falan çıkınca ne hissedeceğim. Biz metrodan indik. Hatta birazcık yürüdük. E, dikkatli olmaya çalıştık çok fazla. Hatta metronun içinde kaybolduk. İndiğimiz metroda çok büyüktü. Neden ona? Durak.
Peronlar çok fazla yani.
Peronlar çok büyüktü. Çok fazlaydı. Belki de bir perona on tane çeşit metro geliyordur, yani tren geliyordur. Şimdi yürüyoruz. yedi yüz metre bir yolumuz var metrodan çıkınca ama çabuk bitti o yol açıkçası. Hani yedi yüz metre yedi yüz metreymiş gibi gelmedi, bilmiyorum.
Evet.
Heyecanlıyız diye şu an.
Ha, o da olabilir.
Ya da ilk defa yürüyoruz diye mi?
Tam tersi olur normalde ama.
Uzun gelir değil mi?
Evet.
Ne düşünüyorsun? Heyecanlı mısın?
Heyecanlıyım.
Duygularını hiç söylemedin.
Yani beşinci günde zaten hasta olmayı başardık. Başardım. Korkuyorduk yani hasta olmamdan. Herhalde biraz çabuk mu hasta oluyorum?
Evet, sen çabuk oldun.
Heyecanla birlikte garip bir hissiyat var içimde yani.
Evet.
Öyle. Şu an her şey yolunda gibi. Bakalım ilk gün sonra ne olacak? Heyecanlar çok normal. Bir gün burada böyle bak araba şeylerini de gezebiliriz.
Evet, burada da.
Fiyatları.
Evet, okula çok az kaldı. Büyük ihtimal okula çekemem. Utanırım. <laughs> Belki öğle arasında falan çekeriz. İlk dersimize girdikten sonra tekrar görüşürüz.
İlk dersimiz hocası Türk bu arada.
Evet. Okuldan çıktık. Ee, yine
Yine beklenmeyen, beklenmedik olaylar yaşandı.
yaşandı.
Yani hiçbir planımız tutmuyor.
Benim açımdan bu sefer. Ya aslında her şeyi biliyoruz gibi de böyle bir taşlar yerine oturmuyor gibi oluyor. Çünkü sistemlerimiz farklı. Ben arkadaşlar okula <laughs> sekiz Ocak'ta başlıyormuşum. Benim okulumda şu an beşinci sömestrler için bir e, internship programı var. Yani staj programı. Orada okuyorsan ve beşinci dönemindeysen sen staj yapman lazım.
Ben e, okula, bu okula bir programla geldiğim için e, şu anda staj yapmama gerek yok. E, çünkü ben İstanbul'daki çalışma hayatımı ve yaptığım stajı buraya saydırdım. sekiz Ocak'a kadar olan dönem aslında buradaki öğrenciler için staj zamanı, staj dönemi, hani oraya ayrılan bir vakit. Öyle ya, durumlarımız şu an çok karışık. Birazcık rahatlayalım dedik. Okuldan çıktık. Charlottenburg'da geziyoruz.
Ben tam okullu olmadım mı ya? Şu çantam, laptop çantam.
Evet, sırt çantanla.
Sırt çantası. İster istemez bir sola bakma isteği oluyor. Biz burada kırmızıda mı geçtik? Bize kırmızı çabuk yandı.
Çabuk yandım. Geldiğimiz metroya geri yürümemek için burada U hat, yani yer altından giden metroya geldik. Hemen yakınımızdaydı çünkü. Bir de buna da binmiş olalım dedik. Şimdi yürüyerek tekrar çıkıyoruz.
Abi şeye kızdı.
Evet, yere çöp atıldığı için kızdı.
Aynen. Ama hakikaten yani.
Evet. Şimdi alışveriş merkezine doğru gidiyoruz. Umarım doğru yoldayızdır. Buradan çıkış gösteriyordu. Emrecan Almanya'da yer konusunda çok iyi değil bu arada. <laughs>
Bir şey demiyorum. Belki belli bir yerleri var.
Emrecan, Five Guys var.
Şey miydi o? Fast food mu?
Evet, hamburger.
Ha, Amerikan markası mı?
Evet.
Güzel.
Yiyebilir miyiz Five Guys?
Yiyelim. Yiyebilir miyiz? Nasıl bir soru? Bayağı bir sıra var.
Wow, bayağı sıra var. But yiyebiliriz.
Ama sen bu kadar sevindiysen canım.
Sevindim tabii ki.
Beni bu kadar <laughs> heyecanlandıran bir şey değildi şahsen.
Hadi.
Bir e, şeyi görmeyi, neyi görmeyi tercih ederdim? Kebap veya çiğ köfte.
Hayır. Hayır. Ha, onunla o zaman mı çok sevinirdin?
Yani o zaman heyecanlanırdım. Şimdi Five Guys deyince o heyecan bende tam olmadı yani.
Anladım. Hamburgerlerimizi alalım.
Ama şey olabilir.
İnsanlar çok rahatsız olmasın. Evet, Emrecan kamera açmamı istedi.
Nazlı'nın heyecanlanmasının bedeli bize kırk euroya mal oldu. Canım karım, sen buna değersin. Ama kırk euro da bir haftalık <laughs> mutfak masrafı sayılabilir burada.
Ya evde her şeyimiz tam. Ee, bir yere gitmeyeceğiz bu hafta. Evdeyiz yani. Bu arada ilk defa Five Guys görmüşüm yani. Yiyemeyecek miyim? Herkes çok övüyor.
Tabii aşkım, tabii. Çok haklısın.
Şimdi kolamızı almaya geldik.
Buz atayım. Ha, buz yokmuş.
Ee, yokmuş.
Burada seçenekler var, vanilyalı veya şey gibi.
Evet.
Şimdi vanilyalı biraz deneyelim. Dediğim gibi ben çok doldurmayacağım.
Hop hop. Vanilla. Seçiyoruz.
Dediğim gibi birkaç tane daha deneme şeyimiz olsun.
Evet. Ben bir cherry vanilya veya limon, orange, lime hepsini deneyebilirim.
Evet.
<laughs> Deneyelim mi?
Pardon.
Kola içinde vanilya gibi.
Evet.
Vanilya.
Daha şekerli bir kola gibi.
Biz şeyin başında şey olabiliriz böyle. Otomatın başında sürekli şey yapıp tadıp şey yapıp tadıp.
Aynen. Uh, çok
Affedersiniz, açsanız şu an. Patatesler de burada biraz genel Almanya'da böyle bildiğim kadarıyla herhalde. Biraz daha kabuklu kabuklu böyle şey.
Evet.
Ama ben seviyorum bunu yani bu halini.
Aynen, ben de seviyorum. Daha hmm.
Bayağı iyi.
Bayağı. Evet, biz yemeğimizi bitirdik. Ya bitiremedik.
Sayılır.
O kadar patates koymuşlar ki ye ye bitmiyor. Hani bunun içi full patates doluydu zaten. Bir de poşetin içine bir baktım. Tüm patatesler, yani bundan daha fazlası içine dökülmüştü zaten. Buradan da e, kalkarız, gezeriz biraz. E, nerelere gideriz bilmiyorum ama Five Guys'tan çıktık.
Five Guys maceramız bitti. Sağımıza solumuza bakalım çünkü tramvay gibi bir şey geçiyor burada. Şimdi büyük bir meydandayız böyle dediği gibi Nazlı'nın Taksim'e benzer tabii.
Evet.
Bu arada yerimizi de bak tam seninle birlikte çekebiliyorum şurada durağı. Alexanderplatz diye bir yer. Tabii biz Türkçe biraz telaffuz ettim.
Evet. Şurada da Alexa isimli bir alışveriş merkezi var.
Şurası ve şöyle devam eden kısım.
Ee, ben burayı nasıl keşfettim? Şurada metromuz geçiyor şuradan.
Aynen sağ tarafta.
Metrodan geçerken buranın çok hareketli olduğunu gördüm ve bugün pazartesi yani. Ona rağmen bayağı hareketli bir yer.
Dedin ki burada iş var.
Ee, burada iş var dedim. <laughs>
Ve sonra ortaya çıktı ki Zara'ya bakarken de aslında sen burayı görmüştün.
Evet. Ben aslında sonra evimize en yakın mesela Zara'yı merak ettim. Çünkü benim bazı eksiklerim vardı. Türkiye'den getiremediğim şeyler de vardı. Kilo sınırı yüzünden. E, dedim ki hani buradan alırım. E, baktım e, işte evimizden beş kilometre falan uzaklıkta Alex A V M'nin içinde. Alex da aslında burasıymış. Sonra bunların hepsini kafamda birleştirip Emrecan'ı buraya getirdim.
Evet. Çok iyi yaptın.
<laughs>
Söyle söyle bir daha söyle. Nazlı yine bir Amerikan markası.
Dunkin' Donuts.
Ne Amerikan hayranlığı varmış sende ya.
Ya evet.
Yine bir şey görünce ufak da beni bir e, ezerek mi diyeyim artık, örseleyerek. Bunu biliyorsundur herhalde ile başlayıp.
Çünkü Five Guys'ta beklediğim tepkiyi vermedi ben gördüğümde. Ee, o yüzden biliyor mu bilmiyor mu bilmiyorum yani, ne bileyim ben.
Evet. Buraya es mi geçtik bugün?
Aa, bundan bahsetmiştik.
Ha evet.
Ya mükemmel bir e, gezi şeyi olduk. <laughs> Rastgele bulmamız yani. Yani buralarda bir yerdeydi de.
Evet, buralar orada Five Guys'ta konuştuk bunu, doğru. Şu an bulunduğumuz yer ismi Fernsehturm diye geçiyor. Ee, Türkçe şey anlamı da televizyon kulesi demekmiş. Şöyle <laughs> gösterelim. Ee, burası bin dokuz yüz altmış dokuz yılında açılmış. Ee, ve şu an Almanya'nın en uzun yapısıymış.
Evet.
Hatta şöyle bir örnek vermem gerekirse İstanbul'daki en uzun yapı şu anda Metropol, o Ataşehir'de olan kuleler geçiyormuş.
Evet.
O mesela üç yüz bir metreymiş ama bu üç yüz altmış sekiz metre uzunluğunda bir kuleymiş. Ee, şu an evet yetmiş metre daha uzun ve, e, şöyle bir şey var.
yetmiş metre daha uzun yani neredeyse.
Şu yuvarlağında da bir küçük seyir terası var. İstiyorsanız oraya çıkıp seyir terasından tüm Berlin'i seyredebiliyormuşsunuz. Ki bence çok rahat da Berlin'i görürsünüz. Dediğim gibi çünkü yükseltisi yok.
Çok büyük, aynen.
Her, tüm her yerini görürsünüz. Belki bir gün çıkarız yani. Çıkmak isterim çünkü.
Ha evet. Evet. Mesela ben İstanbul'da çıkmadım seyir terasına.
Ben çıkmadım. Mesela Safir'in üstünde var ve çıkmadım yani.
Safir'de. Aynen.
Burada neden çıkmayalım? <laughs> Biz bu caddede yürümeye devam ediyoruz.
Aynen.
Neler var neler yok onlara bakıyoruz.
Yani eğer
Mesela şurası da çok dikkatimi çeken bir yapı oldu.
gidelim bakalım, inceleyelim.
Gidelim bakalım neymiş.
Yani bir şey diyeyim mi?
Hı.
Sen bizi öyle bir yerde durdurdun ki inanılmaz, çünkü bak şimdi göstereceğim sana.
Ne?
Burası neresi?
Neresi?
Meşhur o Berlin'deki fotoğraf var ya.
Wow.
Çok bilindik bir yer. Dediğim gibi şahane bir yerler yerde durdurdun bizi.
Tabii ki.
Yaptın yine işini.
Yaptım. Ee, şu yandaki yeri buldum.
Ha, süpersin işte ya.
Burası <laughs> Kırmızı Belediye Binası diye geçiyor ismi. Ee, bir belediye binasıymış ve hala kullanılıyormuş. Direkt ön tarafına geçtik daha güzel bir açı bulmak için.
Değerlendirelim diye.
Burası dediğim gibi Rathaus diye geçiyor. Ee, Almanca olarak Kırmızı Belediye Binası. Kırmızı renginden dolayı zaten direkt tuğlalı renginden dolayı bu ismi almış. Ee, şu an belediye başkanı ve hükümetine ev sahipliğini yapıyormuş.
Teşekkür ederiz bu bilgiler için.
Ne demek? <laughs> Şimdi oraya, o meydana gidelim be.
Aynen. Evet, arkadaki binayı da şak diye buldu benim karım.
Evet, bin iki yüz doksan iki yılında üç Ocak'ta yapılmış. Burası ayrıca aslen altı Orta Çağ Kilisesi'nden birisiymiş.
İçeride konuşmadık, konuşamadık.
Evet, sessiz olalım diye.
Sessiz olunması gereken bir yer zaten.
Aynen öyle. İçerisi çok büyüleyici vardı. Girişte Emrecan çekmiştir. Duvara işlenmiş gibi bir resimler vardı, yazılar vardı. Çok eskilerdi.
Evet.
Bayağı etkileyici, bayağı etkilendim yani. Bu kadar eski bir yapının içine girebildiğim için.
Evet. Ha bak canım, bu şey şu an bulunduğumuz yerin maketi. Şu an biz buraya girdik büyük ihtimalle.
Ha. Evet.
Bak şurası kırmızı belediye binası. Bak ortasında av, avlulu bir yermiş.
Evet. Biz de kiliseye girdikten sonra düşündük ki burada daha fazla bir sürü yapı var. Ve bunları sonraki videolara ve sonraki günlere yayarak sindire sindire gezmemiz bizim için de iyi, size gösterebilmemiz için de bence daha iyi olur diye düşündük. Ne hissediyorsun?
Vallahi çok değişik. Şeyden sonra zaten o büyük e, bir harita, yani bir şey maket yapmışlar daha doğrusu. Daha bir sürü burada önemli yer var.
Çok var.
Hemen geçilecek yerler değil gibi sanki böyle.
Evet, ya bence hakkıyla gelmişken hepsini gezem.
Evet.
Ay, elimde orada tam arı vardı, sokmadı. Yani tam böyle zamanımız bol. Daha bir yıl boyunca buradayız.
Evet, aynen. Turist değiliz şu an.
Turist değiliz. Aynen dediğim gibi sindire sindire ama havalar güzelken buralara gezmemiz bence daha iyi olur.
Ses duyulmuyorsa biz deli deli hareketler yapıyoruz şu an.
Evet. Bence bugünü burada noktalayalım. Bir sonraki vlogda büyük ihtimal burayı geziyor oluruz. Burayı tamamlıyor oluruz.
Aynen.
Umarım bizi seyretmekten keyif almışsınızdır. Ee, biz çünkü buraları gezerken çok keyif aldık. Çok eğlendik. Umarım beğenirsiniz. <laughs>
Evet, güzel bir deneyim oldu.
Evet.
İlk defa bir evden de uzaklaşınca güven bulduk ve hani geldiğimizi hissettik gerçekten Berlin'e.
Böyle bir hani alışmaya da hani yavaş yavaş başladık. Çünkü ilk geldiğimizde ev stresi çok fazlaydı. Hani o biraz azaldı. Çünkü evde bütün her şeyi oturttuk gibi, düzenimizi oturttuk gibi. Hani buraları da biraz gezmeye başlayınca tanıdıkça hani ısınmaya da biraz başladık. O sizi çok öpüyorum. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.